Epoksi ile zemin kaplama, dayanıklı ve estetik bir yüzey oluşturmak için uygulanan bir yöntemdir. İlk olarak yüzeydeki toz, yağ, kir, boya gibi maddeler tamamen temizlenir. Zemin pürüzsüz ve gözenekli hale getirilir. Bu, epoksinin zemine daha iyi tutunmasını sağlar. Zemin iyice süpürülüp vakumla tozdan arındırılır. Daha sonra epoksi astar, ana katmanın daha iyi tutunması için uygulanır. altı ile on iki saat arasında kurumaya bırakılır. İsteğe göre ara kat atılır. Zemin düzgün değilse ya da daha kalın bir yüzey isteniyorsa kuvars kum karışımlı bir epoksi karışımı ara kat olarak uygulanabilir. Son olarak epoksi uygulamasına başlanır. Rulo veya mala ile homojen şekilde zemine yayılır. Hava kabarcıkları giderilir. Daha sonra iki üç gün arası kurumaya bırakılır ve muhteşem görüntü elde edilir. Sizce de çok güzel olmamış mı?